Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2023 mobilde 6. yıl özel kampanya hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball 2023 mobilde bildiğiniz daha doğrusu PES 2021'den bu yana, hatta PES 2017'den eFootball 2023 mobilden bu yana arkadaşlar bildiğiniz üzere devam eden bir yıl kampanyamız vardı. Bu yıl kampanyası hakkında da ben detaylı bir bilgilendirme videosu çekmemiştim ve bunun da arkadaşlar bir bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Videomuzu geçmeden önce de arkadaşlar bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Ronaldo ve bedava bir şekilde kazanabileceğimiz 700 eFootball parası kampanyası hakkında da bilgiler almak istiyorsanız şu an hemen kanalımızda mevcut. Sabahki videomuzda onu da yerleştirdim. O videomuzu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami tarafından bir yıl kampanyası devam ediyor. Bu yıl kampanyası ne zaman gelir bilemiyorum. Büyük ihtimalle arkadaşlar eFootball 2024 mobil başlarında da gelebilir. Veyahut da eFootball 2024 mobil çıkmadan da gelebilir. Yani eFootball 2023 mobil sonlarında da. Yani bu da ne demek olur arkadaşlar? 2 hafta içerisinde bu kampanyayı göreceğiz. Peki bu kampanyaya katılmak için yapmamız gereken şartlar, katılımlar neler? Hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar 6. yıl özel kampanya için katılmamız gerekenler, şartlar tamamen ücretsizdir. Yani Konami'nin kendi resmi hesabıdır sonuçta. Bir kampanya yaptığında da bu şartları gerçekleştirmek zorundayız. Şimdi peki şartlarımız neler arkadaşlar? Öncelikle onları söyleyeyim. Arkadaşlar şartlarımız şu noktada Konami'nin bağlılığını kabul etmek. Yani bu da ne demek oluyor? Hesabımızı Konami ID'ye kayıt olmamız lazım. Konami ID'ye kayıt olduktan sonra arkadaşlar Konami tarafından verilen hediyeler ve verilen güncellemeler sonunda arkadaşlar bunlardan da yararlanabiliriz. Mesela bedava 3000 eFootball points'i, 5000 eFootball puanı, 1000 eFootball puanı, 4000 XP bu kampanyalardan da mesela yararlanmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar eFootball 2023 mobilden eFootball 2024 mobile geçiş yaptığımızda da takımımız silinebilir. Aman dikkat edin. Çünkü arkadaşlar eFootball 2024 mobilde bildiğiniz üzere, daha doğrusu her sene bildiğiniz üzere Konami ID'ye kayıt olmayan takımlar siliniyor. Bu noktada da arkadaşlar bakın Konami'nin kendi resmi %100 resmi sitesindeyiz. Onu da görüyorsunuzdur şu an.
Yani bu noktalar arkadaşlar dikkatli olun, aman dikkatli olun. Çünkü arkadaşlar Konami çok dikkat ediyor ve Konami tarafından bazı yerlerde arkadaşlar boğulacağım. Çünkü benim hesabım hakkında bilgiler var. Bu noktada arkadaşlar Konami çok dikkat ediyor ve hesabınız silinebilir eğer Konami ID'ye kayıtlı değilseniz. Şimdi arkadaşlar 6. özel kampanyada da bedava bir şekilde Ronaldinho'ya bedava bir şekilde 1000 eFootball parasına yakın bir eFootball parası kampanyası gerçekleştirecekmiş Konami. Ve bu yönden de ben açıkçası çok sevindim ve mutlu oldum arkadaşlar ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim hemen son dakika bilgilendirmesi olarak. <coughs> Sizler de arkadaşlar böyle efsane son dakika bilgilendirme videolardan en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız tamamen yeterlidir bu noktada. Konami tarafından yapılmış olan paylaşımlar, Konami tarafından resmi açıklamalar hepsini son dakika bilgilendirmesi olarak paylaşıyorum. İlerleyen günlerde de canlı yayınlarımız falan olacaktır ve canlı yayınlarımızda da bedava bir şekilde futbol paraları büyük kampanyalarla karşınıza geleceğim arkadaşlar. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Yeni dev e-futbol parası çekilişimiz de bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 e-futbol parası satın alacağım. Yani toplamda 4260 e-futbol parası satın alacağım arkadaşlar. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtmek. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çünkü arkadaşlar <coughs> bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Mesela annenizden, babanızdan vesaire ayrı belirlerinizden de katılırsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bildiğiniz üzere bedava bir şekilde kazanabileceğimiz olan 1000 e-futbol parası kampanyasına değinmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar e-futbol parası kampanyasında bildiğiniz üzere Konami birden vermiyor. Bu noktada arkadaşlar yapmamız gerekenler tamamen ücretsizdir. Ve bu şartları da çoğu kardeşimiz yapıyor zaten. Ama yapamayanlar için de birazcık üzülüyorum. Çünkü arkadaşlar oyuna yapmamız gereken bir şart var. O da oyuna girmek. Yani bu. Arkadaşlar oyuna giriş yaptığımızda, bakın oyuna giriş yaptığımızda hediyelerimiz zaten hesabımıza geliyor. Ve şöyle bir şey de var. Mesela oyuna giriş yaptık vesaire etkinliklerden yararlandık ama hesabımıza para gelmediyse Konami ID'ye kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Bakın mesela futbol puanımızı görüyorsunuz. Daha yeni kaçtı, şimdi kaç oldu. Yani bu tarz etkinliklerden bile yararlanabilmek için arkadaşlar Konami ID'yi, ki zaten hesabımızı garanti altına almamız lazım bizim. Yani en ufak bir güncellemede, en ufak büyük güncelleme de olsun, küçük güncelleme de olsun silinebilme şeyi var. Bu noktadan da arkadaşlar hesabımızı garanti içerisinde almamız lazım diye düşünüyorum ben açıkçası. Sizlerin görüşleriniz, yorumlarınız nelerdir bilemiyorum ama Elimden geldiği kadarıyla sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Konami tarafından bir <coughs> kusura bakmayın. Açıklamalar hakkında zaten bir neticeye sona ereceğiz zaten ama Ronaldinho'nu duyduğumda ben havalara uçtum diyebilirim ve bunu da sizlerle hemen sevincimi videoyu çekmek için ve sizlere son dakika bilgilendirmesi olarak haberdar etmek için resmen video koştum diyebilirim. Ronaldinho şu anlık %90'lık kısmında gelecekmiş. Şimdi 1000 eFootball parası da arkadaşlar birden hesabımıza gelmeyecek. Yani şunu şöyle beklemeyin. Mesela bu kampanya geldiğinde Ronaldinho bedava bir şekilde birden hesabımıza gelecek. Lakin eFootball parası neden birden hesabımıza gelmeyecek? Şimdi arkadaşlar böyle büyük para birimlerini Konami birden hesabımıza aktarmıyor. Ne yapıyor? Gün içerisinde mesela her gün giriş yaptığımızda 100-100 veyahut da bir etkinlik belirliyor. Bu etkinliği tamamlama ödülü olarak 1000 eFootball parası. Yani bu da ne oluyor? Maç yapıyoruz, maç yapıyoruz, maç yapıyoruz. Hem oyun oynuyoruz hem oyundaki geçirdiğimiz vakit oluyor. Hem de arkadaşlar eFootball paramızı kazanmış oluyoruz bu yönde. Yani böyle bir etkinlik getireceğini düşünüyorum. Çünkü 1000 eFootball parası da büyük bir meblağ olduğu için Konami tarafından böyle direktmen hesabımıza aktarılacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani bu benim görüşüm. Konami'nin sağ solu da belli olmaz. Direktmen hesabımıza da 1000 eFootball parasını yükleyebilir. Ki bu da zaten çok iyi ve eğlenceli bir şey olur. Çünkü top açılımlarında vesaire yani 1000 eFootball parasını da arkadaşlar biriktirin. E-futbol paralarını biriktirin. Çünkü arkadaşlar analik ücretli olabilirmiş duyumuma göre. Yani bilgiler geliyor. Analik ücretli olabilirmiş. Çünkü arkadaşlar analik modun 3000 e-futbol parasına satın alabileceğimiz bir mod halinde gelirse ki eğer, çoğu kullanıcı da farkındayım. Çoğu bizi takip eden kardeşlerimizde de farkındayım. E-futbol parası pek fazla yok. Onun için de elimden geldiği kadarıyla çekilişler düzenlemeye çalışıyorum. Çekilişimiz de 30 Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır zaten. Kanalımıza abone olup bildirimler açtığınızda da son dakika bilgilendirmesi olarak zaten göreceksiniz. Onun için arkadaşlar bu kampanyalardan da en kısa sürede yararlanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim açmanız yeterlidir diye bildirimimizi de yapalım. Bilgilendirmemiz de buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.